Herkese merhaba. Genç Mühendisler Topluluğu YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben topluluğun yönetim kurulu başkanı Melisa. Bugün kampüs turu videomuzla karşınızdayız. Hepinize iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, ringde ilk duraktan indikten sonra bizi yemekhane yolumuz karşılıyor. Bu yolda da aynı zamanda ATM'lerimizi görebilirsiniz. Burası yemekhane meydanımız. Burada aynı zamanda topluluklarımız birden fazla kez yıl içerisinde stand açıyorlar. Biz de GMT olarak sık sık burada görebilirsiniz. Karşınızda öğrenci yemekhanemiz. Yıl içerisinde sık sık buraya uğrayacaksınız.
Kampüsümüzün merkezinde bulunan Yıldız Amfi, Beytepe'nin kutup yıldızı olma özelliğini taşır. Sene boyunca arkadaşlarınızla yapacağınız hemen hemen bütün yol tariflerini Yıldız Amfi üzerinden yapabilirsiniz.
Burası ders alanlarımızda ve kütüphane molalarımızda arkadaşlarımızla birlikte gönül rahatlığıyla vakit geçirdiğimiz çimlerimizdir. Burası da kampüsümüzün merkezinde bulunan kütüphanemiz.
Burası da okulumuzun stadyumu. Okulumuzun bazı maçları burada yapılıyor. Maçlar ve antrenmanlar olmadığı sürece arkadaşlarınızla keyifli vakit geçirebilirsiniz.
Şimdi de Taş Amfi'deyiz. Oryantasyon dersi olan Ünü 101, mezuniyet törenleri ve okulumuzdaki festivaller bu alanda yapılıyor.
Evet arkadaşlar, şu anda Beytepe Gün Hastanesi'ndeyiz. Buradaki polikliniklerden öğrencilerimiz kolayca randevu alıp tedavi görebilirler.
Okulumuz öğrenci evleri ve yurtları da hastanenin karşısındaki alanda bulunuyor.
Evet arkadaşlar, bu arkamda gördüğünüzde memur yemekhanemiz. Öğrenciler de buraya gelip kullanabiliyorlar.
Burası da Memur Yemekhanesi'nin arkasında bulunan Mehmet Akif Ersoy Salonu. Yıl boyunca topluluk etkinlikleri, bitirme projesi sergileri gibi birçok etkinlik burada gerçekleşiyor.
İşte gidiyorum bir şey demeden, arkamı dönmeden, şikayet etmeden, hiçbir şey almadan, bir şey vermeden, yalan görmeden gidiyorum.
Piliv'in yeni videosu.
Kampüsümüzün en yukarısında da Yabancı Diller Yüksekokulu bulunuyor. Hazırlık eğitimi burada alınıyor.
Sol tarafta da gördüğünüz üzere alanında öncü firmalara ev sahipliği yapan Teknokent binası bulunmakta.
Hemen arkamızda da Hacettepe'nin 3. yemekhanesi olan Camlı Yemekhane bulunmaktadır.
Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Beğenip yorum yapmayı unutmayın. GMT ile kalın. Deniyoruz şu anda. Geliyor mu? Hepinize merhaba. Ay dur ama yani Enes. <laughs>
Evet arkadaşlar, ringde ilk duraktan indikten sonra yemekhane meydanına doğru giderken yol üstünde ATM'lerimiz de bulunuyor.
Oynat bakalım.
Burası bir dakika. <laughs> Burası da burası da.
Burası da kütüphane molalarından. Bir daha, bir daha. Çok, bir dakika. Çok, özür dilerim. Burası da öyle burası da ders, ders, ders. Burası da ders aralarımızda ve kütüphane molalarımızda arkadaşlarımızla birlikte gönül <laughs> için burası molalarında arkadaşlarımızla birlikte gönül içimde gönül rahatlığıyla unuttum.
Kütüphane
Arkadaşlarını
Ya uf lan ne güzel gidiyordum ya.
Evet, geliyor. Kutup yıldızı olma özelliğini taşır. Arkadaşlarınızla yapacağınız Beytepe'nin kutup yıldızıdır. Buna bir sus. <clears throat> Bekle. Geliyor.
Kestik.
What the dog doing?
Öğrenci evleri ve yurtları da hastanenin karşısındaki alanda bulunuyor. Çekiyor musun? Çekiyor muyuz ha? <laughs>
Evet arkadaşlar, şu anda Beytepe Gün Hastanesi'ndeyiz. Sağlıkla alakalı hiçbir sıkıntımız yoktur. Gayet sağlıklı bir ortamda eğitim görmekteyiz. Kestik.
<laughs> Dur oğlum ya. Gülüyorduk burada. Kampüsümüzün en yukarısında da Yabancı Diller Yüksekokulu'nu buluyor. Hazırlık. Meyiz ki? Meyiz.